Herkese merhaba. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Sizleri iyi sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yepyeni bir haber ile geldim. Umarım beğeni, izlersiniz. Sevilerek takip edilen başarılı dizinin her bölümünde farklı bir heyecan ve komedi yaşanıyordu. İlk sezonun bitimiyle Kerem Bülsin ve Hande Erçel Maldivi'de bir tatil çıkmış ve tatil ikili birbirine aşık olduklarını ilan etmişlerdi. İkili gelen paylaşım sevenleri yü yüreklerini hoplatırken Hande Erçin'in ve Kerem Bürsin'in sevgili olduğu dizi Sen Çal Kapım'ın yeniden başlayacağı iddia edildi arkadaşlar. Ve sürpriz haberi benden duyun istedim. Artık Sen Çal Kapım dizisi ekranlara gelme kararı aldı. Merakla beklemekteyiz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.